Arkadaşlar fotoğrafta da gördüğünüz gibi şu çizgili O harfini aratmayın videonun fotoğrafında gördüğünüz gibi. Bakalım ben aratacağım. Birazcık ne olacak? Lan dur, yan çevriliyor, dur. Şimdi. Şimdi o şimdi o çizgili O harfi nasıl yapılır bak. Şimdi O'ya basılı tutuyorum. Ya yok yok yok. Şimdi O'ya basılı tutuyorum. Şu çizgili O'yu biliyorum. Al böyle. Şimdi bundan beş tane aratacağım. Videoları izlemeyeceğim çünkü telif hakkı yeriz. Kongo şeyler çıkıyor diyorlar. Hadi bakalım. Lan yan dön ya yan geliyor. Yan dön döndürülüyor. Heh, tamam. Şimdi videoyu izlemeyeceğiz. Sadece fotoğrafları bakacağız. Arattık. Oha! Oha! Lan! Lan inanamıyorum. Lan bunlar ne? Lan oha! Dur bu işi mi? Neyse. İşi oha! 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 İnanamıyorum lan. Lan inanamıyorum lan. Ana ilk video bu. Bu YouTube'daki ilk videodur. Bu YouTube'daki bir ilk videoyu buldum lan. Mi at the zoo. Oha. Dur şimdi şu Warner Bros izleyeceğim. Telif hakkı yememiz yemememiz için durdur evet, durduracağım izleyene kadar. Arkadaşlar ben birkaç kısmını izledim. Deli gibiydi. Vallahi şu kısım neyse. Bakın deli gibi lan. Deli gibi. Lan lan videolar delirmiş lan. Özellikle şu delirmiş, şu delirmiş. Bu ne? Bu delirmiş. Sonra da Break Room. Bu da delirmiş. E bu da delirmiş. Her video deli bununla. Deliymiş. Bu kadar olsun, bu video bitsin. Zaten birazcık korkunç.